Fatsa Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nda katılımcı firmalara mikrofon uzatmaya devam ediyoruz. Efendim öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kısa olarak sizi bir tanıyalım.
Merhabalar, ben Zeliha Olgun. Olgun Klima'nın fabrikadan sorumlu işletme müdürüyüm. Ee, Olgun Klima iklimlendirme sektöründe yer alan bir firma aslında elli yıldır. İşte otellerin, hastanelerin, restoranların, aklınıza gelebilecek tüm kapalı ortamların e, merkezi havalandırma, ısıtma, soğutma sistemlerini yapıyor. E, dört beş yıl kadar önce kendi fındığımızı kurutamayınca açıkçası e, eldeki ve evdeki imkanlarımızla birlikte bir cihaz yaptık, fındık kurutma makinesi yaptık. Ve bunu Ziraat Fakültesi hocalarıyla görüştük aslında. Dedi ki yani biz bir cihaz yaptık. İnsanların fındığını yakmadan, kavurmadan, yağını, alfa toksini dışarı atmadan nasıl kaliteli bir kurutma sağlarız diye. Onlar da bize kırk derece civarında bir sıcaklığın fındığa zarar vermeyeceğini söylediler. Biz de e, makinalarımızın senaryolarını ona göre hazırladık. E, bir ton, iki ton, üç ton kapasitede cihazlar üretiyoruz. Fındık kurutma makineleri yapıyoruz. Bunu da yaparken sanayi elektrikli, üç yüz seksen volt elektrikle çalışan bir türünü yapıyoruz. Bir de herkesin sanayi elektriği olmayabilir, e, ya da sanayi elektriği altyapısı olmayabilir ya da sanayi elektriğine ücret ödemek istemeyebilir diye. Aynı zamanda katı yakıtlı ev elektrikli fındık kurutma makineleri yapıyoruz. İkisinin de yıllardır kullananı var, ikisinin de memnun olanı var. E, fındığı ortalama sekiz ila on iki saat arasında kurutuyor. Nem oranını altının altına düşürüyor. Ee, dediğim gibi fındığa da hiçbir şekilde zarar vermeden e, çok kaliteli bir kurutma sağlıyor.
Yani nerede üretiyoruz bunu?
E, Trabzon Beşikdüzü'nde fabrikamız var. E, orada. E, buraya da aslında yıllardır fındık üreticileriyle kurduğumuz bağ bizi buraya e, Fatsa, Ordu'da e, tarım fuarına getirdi. E, öyle burada da sergiliyoruz.
Ee, peki umduğunuzu buldunuz mu? Bölgede çünkü ilk defa bir fuar yapıldı burada. İlgi alaka nasıldı?
Yani açıkçası e, fuar gerçekten çok iyi çalışmışlar. Ben bu kadar beklemiyordum. Daha önce de çok inşaat fuarlarına, iklimlendirme <laughs> fuarlarına katıldık. E, ama çok ciddi anlamda katılım ve çok ilgi vardı. E, yani sayı çok iyi. E, olumlu dönüşlerin olacağına çok inanıyoruz. E, keyifli geçti fuar bizim için açıkçası.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Biz çok teşekkür Biz çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> İyi fuarlar.
Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Sağ olun. Lina Fuarcılığın sunmuş olduğu Fuar Saati programı tüm hızıyla devam ediyor Fatsa'da.